Üç. Keserek.
Bir saniye.
Aha işte.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok ama çok acayip bir videoyla karşınızdayız. Bugün neler mi yapacağız? Görmüş olduğunuz bu ürünlerin hepsini karıştırıp güzel bir dondurma yapmayı planlıyoruz. Ama nasıl güzel olur o konuda şüphelerimiz var. Videonun sonunda deneyip tadıp yorumlayacağız. Ee, ürünlerimiz görmüş olduğunuz gibi şu an kabataslak görünüyor. Ee, ürünleri tanıtmak için küçük kankam Emir'e söz bırakıyorum. Evet Emir'cim, bir tanıt.
Evet. Yer fıstığımız var arkadaşlar. Yer fıstığı bildiğiniz. Çikolatalı puding. Ve dedik çilekli puding de olsun içinde dedik.
Aynen.
Üç tane eti puf, üç çeşitinden. İki tane dondurmamız var.
Dondurmaya dondurma katacağız yani.
Evet. Ee, gofretli beyaz çikolatalı gofretimiz var.
Evet.
Sıcak çikolata tozu.
Aynen.
Bir adet biraz petibör bisküvi, fındık ve boncuklu kekimiz, acılı cipsimiz ve öbür cipsimiz, sütümüz, sütümüz,
Evet, petibör. Sütümüz.
Lipton Ice'imiz ve kolamız. İnşallah zehirlenmeyiz arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Yani bu kadar ürünü karıştırıp inşallah e, küçük kankam Emir'in dediği gibi zehirlenmeyiz. E, bu şekilde bütün hepsini karıştıracağız.
Evet.
E, derin dondurucuya atıp, derin dondurucuya atıp e, işte şu tahtalardan geçirip o şekilde tadına bakacağız. Bu şekilde size güzel bir görsel olarak bir dondurma yapmayı planlıyoruz. Bakalım neler olacak. Önce ürünleri tek tek ezip bufalayıp karıştırmaya geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gittik havanımızı aldık geldik. Ürünlerimizi bununla teker teker parçalayacağız. Ezeceğiz. İlk fındığımızı ezelim. Görmüş olduğunuz gibi havanımız burada. Aç onu.
Dur kabuklarını şey yapayım.
Tamam.
Al.
Aynen, kabuksuzları bana ver. Şu şekilde yapalım.
Çok da ezme.
Yok, çok ezmeyeceğim. Biraz kıtır kıtır olsun.
Evet.
Biz öyle olmasını istiyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Çok merak ediyoruz açıkçası. Değil mi kankam?
Evet.
Evet, ben yavaş yavaş şöyle kıtır kıtır başlayayım. At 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 at. At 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 at. Bu şekilde ezmeye devam ediyorum. Hepsini e, teker teker bu şekilde havanda döveceğiz.
Sence nasıl bir şey olacak?
Güzel bir şey olacak.
Bence de. Çok bakalım nasıl bir tadı olacak. Çok merak ediyorum gerçekten.
Ama yüzde yetmiş beş zehirleneceğiz.
Zehirlenirsek hastane yakın zaten. Direkt hemen hemen hastaneye <laughs> gider.
Evet şurada.
İnşallah bir şey olmaz.
Tarif edeyim mi?
<laughs> Yok, gerek yok. Bura, buradan bilmez insanlar.
Yeter bence.
Tamam, bu kadar yeterli.
Çünkü çok yapmayacağız.
Şimdi birincisi bu.
Kutuyu
Birincisi görmüş olduğunuz gibi fındığımızı şu şekilde ben size göstereyim.
saklama kabımızı alalım.
Şu şekilde fındığımız. Ve ikinci ürüne geçiyoruz. Şunlara geçeceğiz. Ee, bunları yapacağız.
Bunları birazdan bununla beraber yapalım.
Onunla mı yapalım? Tamam, onu yapalım.
İlk bunu.
Diğer fındığı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi diğer fındığımızı ekleyeceğiz.
Hepsini boşaltıyorum.
Hepsi çok olur.
Hı.
Hepsi, hepsi çok olur.
Yeter kadar boşalt.
Kankam hepsi çok olur.
Kanka boşalttım yarısını işte.
Ya hepsi çok olur kanka, sen de her şeyden çok koyalım diyorsun. Lan paramız yok.
Fakiriz arkadaşlar ya.
Sen aa döktük. Yazık, şunları hemen <laughs> alayım atayım diyormuş.
Bunları elimizle yapalım.
Ha, elimizle de yaparız onları.
Çünkü bunlar büyük kanka.
Tamam kanka.
Ben şunları koymak istiyorum ya.
Hepsini koyacağız. Hepsini. Masa biraz battı. Ee, şu dondurmalarımız biraz eridi. Malum havalar sıcak. Onu aç.
Antep yüz derece Antep.
At yalanını inan.
Ah döktü. <laughs> Düşürdük şimdi. Kolayı al gel. Lan kola gitti kola. Başımıza taş yağacak.
Bu montaj böyle niye? <laughs> Evet arkadaşlar, makasımızı alalım. Büyükleriniz varken kullanın bunu.
Aynen. Küçük kankamdan kamu spotu.
Evet. Bak bu da bizim süspansiyonumuz.
Aynen. Süspansiyonla alakalı.
Süspansiyon yazıyor.
Ha pardon, süspansiyon yazıyormuş. Bu şekilde aynen, tamam, fındığımız da tamamdır.
Yeter bence kanka.
Şimdi öncelikle gidip ben bir bardak getireyim.
Saklama kap.
Fındıklarımızı bir ona boşaltalım. Evet arkadaşlar, geldim. Görmüş olduğunuz gibi bardak getirdim. Bunu küçük kankama rica edeceğim yapması için. Güzelce dışarı dökmeden, evet, dibinde var mı?
Yok.
Tamam, yeter. Bu şekilde bir fındık tozumuz oldu.
Şimdi bunu eziyoruz.
Evet, şimdi şey petibörlere ezeceğiz.
Çok da ezmiyorum.
Çok ez biraz, biraz hafif toz haline gelsin. Aynen. Ben diğer bardağı alayım şöyle kenardan.
Aynen.
Çünkü bir şey yapalım.
Evet, batacak, batacağı belli zaten ortanın, sıkıntı yok.
Temizleriz biz.
Evet.
Yeter. Öbür, öbür oldu.
Tamam, bunu da bence o fazla, aynen bu kadar yeterli.
Şu fazla oldu.
Bunu da ben boşaltayım.
Şimdi, şimdi bunları, bunları da yapacağız arkadaşlar.
Bu da bisküvimiz. O neymiş?
Eti pufumuz.
Eti puflarımızı açıyoruz.
Ben bunu açamıyorum ya.
Tadını gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak ben de çok merak ediyorum. Ee, bunu nasıl yapsak ya?
Siz de evde deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Bence denemesinler. Bu kadar ürünü bir arada yemek insanı <laughs> zehirleyebilir.
Tabii bize zehir, zehirlenmezsek deneyebilirsiniz.
Denemeyiniz. Şu şekilde aynen içine atalım.
Atın. Hmm, şunu da açalım.
Onu da at.
Elime bulaştı arkadaşlar.
Tatları çok güzel. Çocukken çok yerdim bunlardan. Eti puf. Çok seviyorum. Onu da açalım.
Ben en çok şunları ve şunları dökmek istiyorum. Hı.
Kabımız da burada zaten. Bu kaba hepsini boşaltacağız. Ona göre kalıp kalıp donduracağız.
Tamam.
Tamam, o da tamam. Bunu da ben yapayım izninle Emir kankam. Ee, bu
Bu bence biraz e, ezilmeyecek gibi.
bu hiç ezilmiyor ama bakalım nasıl.
Neyse.
Şöyle hamur gibi şu şekilde yapmaya çalışıyorum.
Ver.
Ancak böyle hamur gibi yapacağım.
Kabımızı gel. Onu azıcık süt süt mü döksek içine azıcık.
Ya, gerek yok ya. Bence bu şekilde elimizle ufalarız.
Tamam. Saklama kabımıza koyalım onu kanka.
Tamam. Onu direkt kabın içine dökelim.
Çünkü ezeceğimiz var daha.
Şöyle dök onu. Şöyle elimizde parçalıyoruz.
Parçalarız. Kanka bunları da boşaltayım.
Yok, birazdan dökelim. Bu şurada kalsın.
Şimdi bu sıra ben.
Evet, krakerimize sıra.
Kraker değil, gofret.
Pardon, gofret, özür dilerim. Çoktandır yemediğim için sevmiyorum pek. Umarım dondurma sıcak sıcak eridi.
Aa, erimiş.
Bu şekilde eziyoruz.
İyice bunu eziyorum.
Bastır iyice. Şöyle vur. Aynen kanka, vur vur vur. Çok sert vurmana gerek yok. Aynen şu şekilde.
Çok güzel olacak bence.
Şu şekilde.
Tamam.
Tamam, bu da bu da
Zaten keki ezmemize gerek yok.
bu da tamam, şu şekilde oldu bu da. Bunu da şu şekilde boşaltıyorum.
Şimdi arkadaşlar pudingleri boşaltacağız.
Şu şekilde hepsini boşaltayım ben.
Keki boşalttıktan sonra pudingimi kanka. Su olmuştu.
<laughs>
Bunu zaten bununla işimiz kalmadı.
Şimdi aynen şu cipsleri yaparken yapacağız onları.
Cipsleri elimizden yap.
Elimizle mi? Tamam.
Gel, getir kanka.
Şimdi bunu keselim. Su olduğu için malum.
Havalar çok sıcak.
Daha on dakika önce
Almıştık. Bunu alalım. Şöyle kenara koy. Şu şekilde aktaracağım ben.
ötekisini aldım. Bismillah. Oy.
Oo, şöyle göstereyim size de çok güzel dökülüyor. Şu şeyi çıkaralım oradan. Gerçekten güzel bir görüntü oldu gibi sanki bir şeye benzemiyor ama benziyor gibi. Ne bileyim, değişik bir şey oldu.
Arkadaşlar.
Şöyle çöplerimizi de kusura bakmayın, görüntü kirli ama şöyle bunu da kenara koyalım. Onu da kankam döksün. Oo.
Ay.
Sapını alalım.
Çok pislendi. İnşallah bizi dövmez ama hani.
<laughs> Çok kirletirsek dövebilir.
Şimdi sıcak çikolata tozumuzu döküyoruz arkadaşlar.
Aynen, sıcak çikolata tozumuzu dökelim. Ben bir yandan da şunu açayım.
Al bunu aç.
Tamam, onu boşalt. Elim battı, her yerim battı.
Benimle.
Şu an sıcak çikolata tozunu döktük kankam. Ben de pudingi, aynen o pudingi dök gitsin hepsini.
Pudingin hepsini boşaltıyorum.
Ben de şunu boşaltacağım. İçi Mino'ymuş adı. İçi Mino. Döküyorum. İçi Mino'muzu da.
Şöylesin.
Nasıl güzel akıyor. Vallahi şu an bilmiyorum, çok kötü durdu sanki. İnşallah içebiliriz. Ee, ben iki tane bardak alacağım. İki tane bardak getireyim.
Evet, kolamızı Lipton açalım.
Kolamızı, ice'imizi doldurmak için. Evet arkadaşlar, bardağı getirdim ben. Kekimizi aldı Emir kankam, çıkarıyor. Of, güzelce parçalıyor. Sonra en son bunu karıştıracağız. İyice homojen bir kıvama getireceğiz.
O zamana kadar sen onları dondurana kadar ben bunları.
Aynen, sen fındıkları şey yap. Ee, Ice tea ile kolay çok koymak istemiyorum. Yani şu şekilde koysam yeterli bence. Yarım bardak yeter diye düşünüyorum.
Eğer bu seriye elli like gelirse milkshake yapacağız evde.
elli like mı?
Evet.
Aynen, elli like gelirse milkshake yapacağız. Of. Kolamızdan da koyalım.
Sütümüzü ben öyle koyuyorum.
Tamam. Bir bardak civarı koyarsan kankam.
Tamam. Aha bardağımız var. Çok mu cıvık oldu?
Yeter. Ya biraz
Cipsimiz de olacak ama da. Ha. Cıvık olduysa cıvık oldu.
neyse ya, dondururuz, sıkıntı yok.
Dondur.
Şimdi cipsimizde sıra arkadaşlar. Cipsimizi direkt ellerimizle şey yapacağız. Ben bunu yapayım, diğerini Emir kankam yapsın. Şu şekilde.
Oo, çok hoş. Önce ben bunu bitireyim. Sen onu öyle.
Çok koymaya.
Tamam, şu şekilde.
Bir pençe, ben bir pençe bundan koyuyorum. Çünkü çok tadını kaçırır.
Acayip tadı kaçacak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Değil mi kanki? <laughs>
Evet.
Aynen. Şimdi size yakın bir görüntü çekeceğim.
Ve
Yakın görüntüde karşı şekilde. Şurada görmüş olduğunuz gibi hepsi içinde. Değişik bir şey oldu. <clears throat> Şu an tadına bakmayı çok istiyorum ama beklemem gerek. Çok merak ettim. Ve şimdi dolaba gidiyoruz. Evet, derin dondurucumuzu açıyoruz.
şuraya koyuyorum.
İçeride türlü türlü yiyecekler var.
Türlü türlü yemek var.
<laughs> Aynen, buraya indirelim kendisini. Tahminimce bu yarın hazır olur.
Akşam da olabilir.
Akşam da hazır olabilir. Biz muhtemelen yarın tadacağız. Tadına bakacağız.
Bir gün sonra görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, evet heyecanlı güne geldik. Dondurmamız dondu. Dün karıştırmıştık gece on bir buçuk gibi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Emin olun biz de bakmadık. Ee, yanımda küçük kankim Ömür'le beraber. Şimdi gidip bakacağız. Evet, aynen.
Heyecanlıyız.
Hadi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dondurmamızı aldık. Hala buz gibi, gördüğünüz üzere soğuk. Ee, şimdi açacağız. Tadına ikimiz beraber bakıp ona göre yorumlayacağız.
Ben açıyorum.
Küçük kankama bırakıyorum.
Bir.
Bir saniye şöyle aç. Şurada aç.
Dur, kameraya. İki, üç.
Evet, bu şekilde açtık. Görüntüsü pek şey durmuyor ama kokusu daha çok kakaolu gibi. Çubuklarda yiyelim dedik ama işte çubuk bulamadık. Bazı aksilikler oldu. Bu şekilde buradan çıkarıp yiyeceğiz.
Öğü ben yemeği sen ye.
Ama çok sert.
Nasıl yiyeceğiz bunu?
Bu çok sert. Mecbur ee, biraz erimesini bekleriz. Artık nasıl yaparız bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı sert. Bunu en iyisi bıçakla keseceğiz. Ben bir bıçak getireyim. Bıçakla kesip yavaş yavaş tadına bakacağız.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bıçağımızı aldık. Bıçakla kesmeye çalışacağım. Şu şekilde sen elini çek. Aman aman, sakın evde denemeyin. Hem
Bir parça kessen yeter.
hem elini çek. Elini çek.
Ben benimkini keserim.
Şu şekilde bir parça almaya çalışacağım. Çok sert. Maraş dondurması gibi olmuş.
A few moments later.
Antep dondurması.
Şu şekilde almaya çalışacağım bir parça.
Aha işte.
Oo, çok kötü. Nasıl yapacağız bunu? Evet. Daha çok böyle kakaolu gibi duruyor. Parça parça kakaolu gibi. Ee, çocuklara sakın kesinlikle bıçak vermeyiniz. Küçük kankama da ben vermeyeceğim.
Bana bu kadar yeter.
Küçük kankama. Aa, o zaman sen bunu ama beraber tadacağız. Bekle. Beraber tadacağız. Çocuklara kesinlikle bıçak kullandırmayınız. Ben kullandırmam. Görmüş olduğunuz gibi ikimizinki de bu, burada.
Ben bunu
Şöyle masayı biraz çekelim. Evet.
üç keserek.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, afiyetle başlıyoruz.
Bir.
iki, üç.
Dur dur.
Oo. Çok kötü. Yani ben anladım, biraz daha tadına bakacağım. Ay.
Çikolata aroması geliyor da.
Çikolata geliyor, bir yandan cips tadı geliyor. Bir yandan kola, bir de şey yoğun, acayip yoğun şekilde ice tadı da geliyor.
Ice tea çok bozmuş.
Ama en çok e, çikolata ve e, ice tadı çok geliyor. Cips de biraz baharatından dolayı acayip geliyor. Yani gerçekten berbat bir tadı var. Sen ne, sen, sen ne düşünüyorsun?
Yapma.
Kanka.
Ice tea bozmuş.
Bozmuş değil mi?
Cipsi bozmuş. Ama fındık fıstık ağzıma geliyor. Çok güzel oluyor.
Bu şekilde bir videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup ve videoyu beğenirseniz çok çok seviniriz. Şimdiden iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.